Selam arkadaşlar. Ben Caner Gene. Avusturya maçı öncesindeyiz ve çok çok mutluyum e, gruplardan çıktığımız için, son on altıya kaldığımız için. Maçın iki iki biteceğini düşünüyorum. Çünkü Avusturya çok zor bir rakipmiş. Ben e, Çekya maçı sonrasında e, kolaydır diye düşünmüştüm. Ama sonra baktım ve gerçekten çok zormuş. O yüzden maçın iki iki biter ve sonunda da penaltılarda üç bir eleneceğimizi düşünüyorum. Ee, iyi oynayacağımızı düşünüyorum. Bence e, Barış Alper, Barış Alper'in gol atacağını düşünüyorum. Çünkü Montella onu forvetten çekti. Kendi gerçek mevkisini aldı. Orada bam bam oynuyor. Çok iyi oynuyor. Ve yanında ben ee, kimin gol atacağını, Abdülkerim Bardakçı'nın gol atacağını düşünüyorum. Ee, çok mutluyum. İnşallah maçı kazanırız. İnşallah güzel bir güzel e, bir maç yaparız. Maçta kaybetsem de maç sonunda çıkacağım. Çünkü zaten çok umudum yok. Ee, Türkiye'nin kaybedeceğini düşünüyorum. Bye.